Selam, merhaba. Yine içimizde bir şeyleri yerinden oynatacak bir konuyla karşınızdayım. Yeni videoya geçmeden önce küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Eğer Durma Anı ve Evrenin Sınavları videolarını izlemediyseniz, onlarla başlamanız çok daha iyi olur. Çünkü bu seri tek başına ilerleyen videolar değil. Hepsi birbirine bağlı. Hepsi aynı kapıya çıkan bir yolun parçaları. Bu sıralamayı takip ettiğinizde farkında olmadan kendi iç kapınızın kilidini zorlamaya başlamış olacaksınız. Hazırsanız devam edelim. Hayatta bazen anlam veremediğimiz döngüler yaşarız. Hep aynı noktada takılırız. Aynı insanları çekeriz. Aynı hatalara döneriz. Aynı duygular bizi sıkıştırır. Gün gelir kendi kendimize sorarız. Bende ne eksik? Neden yine aynı şey oldu? Aslında çoğu zaman cevap bizde değildir. Bizden önce gelenlerdedir. Her aile bir sistemdir ve bu sistem kendi içindeki tamamlanmamış hikayeleri sonraki kuşaklara taşır. Birinin konuşamadığı acı, diğerinin omzunda yük olur. Birinin yarım bıraktığı ilişki, diğerinin ilişkilerine gölge gibi düşer. Birinin bastırdığı duygu, başka birinin hayatında patlar. İşte buna duygusal miras diyoruz. İnsan fark etmeden taşır bunu. Çocukken evin içindeki sessizlik, gerginlik, yorgunluk ya da kopukluk hepsi bir yere kaydedilir. Ve sonra yetişkin olduğumuzda davranış diye ortaya çıkar. Aynı konuşma tarzı, aynı savunma mekanizması, aynı korkular. Biz sanırız ki karakterim böyle. Aslında karakter değil, miras. Aile sisteminin en güçlü yanı şu. Seni şekillendirir ama seni hapsetmek zorunda değildir. İşte şimdi bunu konuşuyoruz. Eski ilişkilerine bak mesela. Neden aynı tip insanlar? Neden aynı tartışmalar? Neden aynı kırgınlıklar? Çünkü ilişkiler sadece iki kişi arasında olmaz. Arka planda görünmeyen bir kalabalık vardır. Annenin yarası, babanın korkusu, onlardan önceki kuşakların sessizliği. Biz bunları bilmeden taşırız ve bilmediğimiz için değiştiremeyiz. Değişim fark ettiğin gün başlar. Bu videoda tam burada devreye giriyor. Şimdi bir an dur. Son ilişkinde seni en çok üzen davranışı düşün. Ya da sürekli tekrar eden bir duygunu. Büyük ihtimalle aynı duygu ailede bir yerde zaten vardı.
Ailede biri sürekli kendini feda ettiyse, sen de ilişkilerde hep veren olursun. Ailede biri terk edildiyse, sen terk edilme korkusuyla yaşarsın. Ailede duygular konuşulmadıysa, sen duygularını ifade etmekte zorlanırsın. Bu bir suçlama değil, bu bir farkındalık. Geçmiş sistem kalıpları aslında kötü değildir. Sadece görülmek ister. Bak, insan hayatının kırılma anı şudur: Kırılganlığımın kaynağı ben olmayabilirim. Bu cümleyi fark ettiğinde nefes genişler. Çünkü o yükü taşıman gerekmeyebilir. Aile bağlarını reddetmek doğru değil. Ama körü körüne devam ettirmek de doğru değil. Senin yapman gereken şey o bağı görünür kılmak. Görmek, insanı özgürleştiren en büyük eylemdir. Eski ilişkilerindeki döngüleri gör. Alışkanlıklarının nereden geldiğini gör. Kendini neden bazı durumlarda sıkışmış hissettiğini gör. Gördüğün anda artık aynı kişi olamazsın. Çünkü otomatik davranamazsın. Seçmeye başlarsın. İşte bu senin hakkın. Kendi hikayeni yazma hakkın. Aileden aldığın güç sende kalsın. Aileden aldığın yük sana ait olmasın. Bunu şöyle düşün. Diyelim ki bir ailede anne yıllarca kimseye yük olmamalıyım duygusuyla yaşamış olsun. Evde hep güçlü durur, hep toparlar, hep sessizce taşır. Zaten hep de öyle değil midir? Sonra çocuk bunu görerek büyür. Yıllar sonra o çocuk yetişkin olduğunda ilişkilerde hep güçlü görünmek ister. Ben hallederim der, kimseyi yormak istemez. Kendi duygularını bastırır. Belki de partneri ona yaklaşmak ister ama o farkında bile olmadan duvarlar örer. O duvarlar çocuğun değil, annesinin duvarlarıdır aslında. İşte duygusal miras tam olarak böyle çalışır. Biz yaşadığımızı sanırız. Aslında sadece tekrar ediyoruzdur. Hayat bazen sadece bir cümleyle yön değiştirir. Belki bu videoda o cümle senin içinden geçmiştir. Bilemem. Ama şunu bilirim. Kendi hikayenin kapısını açtığın gün geçmişteki herkes özgürleşir. Ve sıra sana gelir. Bu noktadan sonra artık hiçbir şey eskisi gibi kalmaz. Kalamaz. Çünkü bir kez gördüğün şeyi tekrar görmezden gelemezsin. İçindeki alan büyür, duyguların çözülür, nefesin genişler. Her yeni farkındalık seni biraz daha kendi merkezine taşır.
Şimdi senden istediğim, bu videodan sonra kendine küçük bir durma anı yaratman. Sessiz birkaç dakika. Ve sadece düşün. Bu videodaki hangi mesaj seninle en çok uyumlandı? Yorumlarda bunu belirt. Bir sonraki videoda bu zincirin başka bir halkasına geçiyoruz. Kendine iyi bak, kendinden uzaklaşma. Hoşça kal.